Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Memlekete geldim. Karadeniz Ereğli'deyim. Dün akşam daha doğrusu yoldan gelmiştim. Şarjım da yüzde altı idi. Ee, şimdi bir şarj doldurayım. yüzde yüz yapmayacağım ama belli bir e, yüzde elliye kadar falan doldurayım istiyorum ki. Çünkü önümüz bayram, e, kampanyalar, indirimler oluyor. Biraz onları da takip edeceğim. Ona göre e, tekrar doldurdum. Burada da şimdi yeni Astor Şarj kurulmuş. üç yüz kilowattlık bir istasyon. Bir onu deneyimleyeceğim. Hem de fiyatı da e, Trugo zamlandıktan sonra dokuz lira, e, sekiz doksan dokuz. İyi. Ben de Beefull kullanmıştım daha önce. E, videomda var. Aynı uygulamadan e, Astor'u da kullanabiliyorsunuz. Bir deneyimleyeceğim bakalım. İlk defa Astor'u, hem de üç yüzlük olması. Buradaki Trugo mesela yüz seksenlik. O da daha önceki videomda, uzun yol videomda vardı. O videoları da kartlara ekliyor olacağım. Hadi bakalım, şimdi istasyonda görüşmek üzere. Evet, şimdi geldik Volkswagen'in önündeki Astor'a. Evet, şimdi başladı. Biraz uzun sürdü proses. İlk önce bir ile denedim. Bir hata verdi. ikiyi taktım. Şimdi başladı. Evet, yeşilde yanıyor. Şuradan da bakalım direkt. Ne diyor? yetmiş yedi. Zaten buradan da görünür herhalde. Bakalım, ilk defa kullandığım için. Aynen. Hiç ısıtmadım bu arada. Direkt geldim. Zaten yüzde altı diye yüzde beşle buraya geldim evden ısıtmadan. yetmişlerle alıyor. Ben bu arada yüzde elli yapacağım. Onun için bir ayarlayayım. Ne kadar süre veriyor hem onu görelim. Hop. Şuradan şarja gelelim. Şu an tam bir saat veriyor. yetmiş yedileri görüp altmış sekizlere düştü. Yine de iyi bir süre. Ama ben dediğim gibi yüzde elli yapacağım. Ve yirmi beş dakika. Hem hızını görmek istedim ama ısıtmadığım için bilmiyorum. üç yüz kilowattlık istasyon burada şu an altmış beş veriyor. E yine biraz uzun beklediğimden. Yani yüz civarı vermiş olsaydı bayağı hızlı bir şekilde bir dolardı bu ama bir de ısıtıp denemek lazım. Bir dahakine olmadı öyle denerim. Evet, ısı pompası C C çalışıyor. altmış beş altmış altılarla sabit alıyor. yüzde on beş oldu hemen beş dakikada. yirmi dakikada da yüzde elli yapacak. Yine hani yüzde yüz yapmadığım için çok problem değil bu hızlar ama yüzde yüz yapmış olsaydım biraz yavaş kalıyordu. Ee, ısıtacak da burada istasyon yok. Yani üçüncü partiler devreye girdi burada ama yine de, e, Ereğli'de şu an ısıtacak yakında yok. Düzce'de falan var. Ee, ısıtmak için de biraz uğraşmak lazım. Hani ya orayı seçip kandıracaksın. O da olursa yani, uzak biraz çünkü. Ama, e, şu an bakalım ne olacak. Başka istasyonlarda deneyeceğim, olmadı.
E, duruma göre anlarız neresi yavaş.
Çıktı bu arada, enteresan. <laughs> on beş dakika kaldı.
seksen dört kilowattlara kadar yükseldik. Yükseliyor yirmi dokuz olmasına rağmen. Demek ki, e, biraz ısıtma ihtiyacı var. Ondan düşük başladı. E, istasyonluk bir şey değilmiş. Isıtmadığımız içinmiş. Bir de çok az bir yol geldim ben. Yani yüzde altıdan yüzde beşe düşecek kadar az bir yol. E, onun için de olabilir. Araba hiç yol yapmadı. E, biraz da sürede hızlanmış oluyor böylece. Demek ki ş-, şey gelsek, hani sıcak bir şekilde gelmiş olsaydık belki de, e, yani yüz üstü görecektik diye düşünüyorum. Bakalım daha kadar da çıktı şimdi.
Sana artacak.
Son beş dakika yüzde kırktayız zaten. doksan bir hala da artıyor. Demek ki belki yüzde ellinin üstüne çıksak yüzleri bula-, bile bulabiliriz yani. Fena değil.
Yere kadar geldi.
Geldi zaten dolmak üzere. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani sizce, e, ısıtmadan gelinecek şekilde bu hızlar nasıl? Astor şarjı daha önce deneyimlediyseniz de yorumlarınızı bekliyorum.
Tamamlandı.
Şimdi aracımızı sökebiliriz. Yolumuza devam edelim. Yerine taktık. Aracımız tamam. Bu bir süre yeter bana. Zaten Ereğli içinde çok fazla bir yere kullanım olmayacak o kadar. Küçük şehrin kolaylıkları. Buraya da girerim şeylerini, e, datasını. iki yüz elli dört lira tutmuş. yirmi iki dakikada, e, yüzde beşten yüzde elliye geldi. Gayet güzel. E, dediğim gibi biraz yavaş ama, e, ısıtmayla alakalı. Isıtsak daha hızlı olacağını düşünüyorum. Astor şarjı da bu şekilde deneyimlemiş oldum. Bu arada ben zaten Beefull kullandığım için Beefull'ün uygulamasından direkt Astor şarjı kullandım.
Ekstra.
Ekstra uygulamasını indirmedim. Bu kolaylık da var. Beefull içerisinde Watt'la da anlaşmış. Watt'ı da yakın zamanda ekleyecekler. Diğerleri için de inşallah bu şekilde geliştirmeler olur. Ee, hadi şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.